Merhaba, ben G C M Yatırım Yardımcı Analisti Kaan Kutsar. Bugün sterlin üzerine video analiz çalışması gerçekleştireceğiz. Hem temel hem de teknik tarafta takip ettiğimiz unsurları sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle geçtiğimiz günlere baktığımızda Avrupa Birliği Baş Müzakerecisi Barnier'in yaptığı açıklamaları takip ettik. Barnier, Brexit görüşmeleri konusunda iyimser olmadığını ifade etti. Bu durum tabii ki sterlin açısından e, olumsuz bir unsur olarak karşımıza çıktı. Bunun dışında negatif faiz tartışmaları gündemde yer aldı. Merkez Bankası Başkanı Bailey negatif faizin e, kullanmayı düşünmediklerini ifade etti. Ancak e, Merkez Bankası'nın baş ekonomisti Haldane ise e, bu negatif faiz e, olayının bir olasılık içerisinde olduğunu, halen olasılık, olasılıklara dahil olduğunu ifade etti. Bu durum tabii ki tartışmaların sürmesine ve sterlin açısından olumsuz bir katkı yarattı diyebiliriz. A B D tarafına baktığımızda ise Fed Başkanı Powell bu A B D üzerinde negatif faizi kullanmadıklarını, kullanmayı düşünmediklerini, e, ifade etti. Ancak genişleyici para politikası uygulamalarına devam edeceğini, e, sözlerine ekledi. Bu hafta ise, e, Salı ve Perşembe günleri Fed Başkanı Powell'ın konuşma yapması bekleniyor. Çarşamba günü ise yine İngiltere Merkez Bankası Başkanı Bailey'in konuşma yapması bekleniyor. Çarşamba günü ayrıca, e, Fed'in toplantı tutanakları da yayımlanacağı için, e, önemli bir gün olarak, e, karşımıza çıkabilir. Bunun dışında, e, hem A B D'den hem de İngiltere'den gelecek olan P M I verileri, e, öncü P M I verileri oldukları açısından yakından takip edilecek. Öncü veriler oldukları için etki derecesi bir miktar daha, e, hissedilir diyebiliriz. Dolayısıyla bu unsurları da temel tarafta takip edeceğiz. Teknik tarafa geçtiğimizde ise yirmi bir ve elli beş periyotlu günsel hareketli ortamları takip etmeye devam ediyoruz biz orta vadeli görünüm açısından. Ee, indikatörlerin desteklediği bir yirmi dört seviyesi bizim için pivot seviye. Bu seviye altında kaldığı müddetçe negatif, e, negatif eğilimin sterlin açısından devam etmesini bekliyoruz. Özellikle zaten takip ettiğimiz bir yirmi bir altmışın altındaki kapanışla birlikte bu durum biraz daha güçlendi diyebiliriz. E, aşağı yönlü hareket şu an için bir yirmi altmış beş seviyesiyle sınırlı kalmış gibi gözüküyor. E, ancak Av-, Avrupa ve A B D'nin açılışıyla birlikte bu durumun, e, devam edip etmeyeceğini yakından takip edeceğiz. Gün açısından, kısa vadeli görünüm açısından. Orta vadede ise aktardığımız gibi bir yirmi dördün altında bu eğilimin devam etmesini bekliyoruz.
E, aşağı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda ise bir on dokuz elli ve bir yirmi seviyelerini oluşturduğu bu bölge daha önce de e, önemli şekilde çalıştığı için takip edeceğimiz bir unsur olarak karşımıza çıkacaktır. Bu bölgedeki e, fiyatlamaların seyri e, sterlin açısından önemli olabilir. Olası toparlanmalarda ise bir yirmi dört seviyesine kadar gerçekleştirebilecek toparlamalarda ise hala negatif eğilim devam edebilir. Hatta burada yüz kırk dört periyotluk üstel hareketli ortalamayı görüyorsunuz. E, burası bizim için bir teyit unsuru olarak çalışmaya devam edebilir. Hali hazırda bir yirmi beş doksan altı seviyesinden geçiyor. Niçin teyit e, unsuru olarak çalışabilir diyoruz? Çünkü daha önceki dönüşleri yakaladığı e, sebebiyle aşağı yönlü fiyatlamaları sınırlandırdı. Yeri geldi yukarı yönlü fiyatlamaları baskıladığı için e, bu indikatörü de takip etmeye devam ediyoruz. Dolayısıyla e, her üç indikatörün altında kalmaya devam ettiği sürece orta vadeli görünüm açısından sterlin açısından e, negatif eğilim sürmesini bekliyoruz. Benim aktarabileceklerim bunlardı. E, herkese başarılı işlemler dilerim.